Bugün arkadaşlarım bir mekan açmış. Oraya hem hayırlı olsuna geldim hem de ses sistemiyle ilgili bir kontrol yapalım, biraz iyileştirme yapalım istedim. Şimdi burada neler yapabiliriz bir bakacağım. Sizlere de belki fikir verici bir video olur diye böyle vlog tadında deneyimlerimi, izlenimlerimi sizlerle paylaşayım istedim. Şimdi geçelim sisteme, neler var neler yok bir görelim. Şimdi Erdem elektrik çekiyor. Mekan sahibi olmak kolay değil. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bu köşeye bir tane subwoofer getireceğiz birazdan. Onun için hummalı bir çalışma var burada. Şimdi size hem şöyle mekanı göstereyim birazcık, hem de neler var neler yok, ben neler getirdim, neler yapabiliriz bir ona bakalım. Burada Neumann M T kırk sekiz ses kartımı getirdim. Ucuna da bir tane ölçüm mikrofonu koydum. Bilgisayarım burada. Ölçümü neyle yapıyorum onu da göstereyim size. R E W isminde bir program var. Room E Q Wizard diye geçiyor. Ölçüm mikrofonum da şu anda şuradaki yüksek platformda. Yaklaşık altı noktadan ölçüm yaptım burada. Buradaki sıkıntı şu. Balkon katı dediğim, yani şu basamaklı olan kısımda baslar yokmuş. Mekanın içerisi de böyle, kaç metredir bilmiyorum şu anda ama böyle bir mekan. Şu an gördüğünüz noktada dört farklı ölçüm yaptım. Artı bir de şu platformda ölçüm yaptım. Bana genel bir fikir verdi. Şimdi mekanda iki tane sub var. Onlar burada şimdilik üst üste duruyor. Bir on beş inç, bir de on iki inç sanıyorum. Bunlardan on iki inç olanı barın sol tarafında Erdem'i az önce gördüğünüz noktaya taşıyacağız. Ses sistemi olarak duvarlarda şöyle minik hoparlörler var. Bunların markasına, modeline hiç bakmadım. Şu şekilde kafelerde, restoranlarda, dükkanlarda gördüğünüz türde bir hoparlör. The Box sanırım Thomann'dan almış bunları Erdem. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Aslında sayı olarak daha çok olsa bu ortadaki kolonlara montajı yapılsa daha homojen bir ses dağılımı olabilirdi. Ama mevcut durum bu. Biz bunu nasıl iyileştirebiliriz noktasında aslında bir öneri vermeye çalışacağız bugün. Şöyle barın arkasında da ufak bir mikser var. Onu da göstereyim size. Bunun markası, modeli neymiş? König diye bir marka. Yanında da gördüğünüz gibi bir D J kabini ve benim eski referans monitörlerim sanırım bunlar. H S elliler. Burada da bir... Benimkiler değil mi? <laughs> İlk, ilk referans monitörlerim Yamaha H S elli M'ler var burada da. Hala çalışıyor gördüğünüz gibi.
Şimdi burada e, burası bir pub. İnsanlar buraya gelip içeceklerini içiyor, dilerlerse işte kahve içiyorlar vesaire. Akşamları da burada müzik oluyor. Müzikte de yani ya D J çalıyor ya işte bir cep telefonundan müzik veriyorlar veya D J artı vokal gibi ufak performanslar sergileniyor. Burası aslında üç katlı bir mekan. İşte orta katta canlı müzik olacak kışın. Birazdan oraya da bakacağım. En üst katta da restoran tadında bir konsept var. Şurada da güzel bir kahve köşesi var. Yani özetle burası aslında bir pub. İnsanların işte akşam iş çıkışı gelip sohbet, muhabbet eşliğinde bir şeyler içebilecekleri, yer yer ufak performanslar sergilenen bölüm. O yüzden burada mevcut durumu en iyi hale nasıl getiririz'e bakıyoruz. İlk ölçüm sonuçlarımı sizle bir paylaşayım. Şimdi yaptığım ölçümlerde gördüğünüz üzere yüz elli hertzin altı çöküyor. Bunda sub yerleşimi çok önemli. Bir de sub'a giden sinyal miktarı, ona bakacağız. Yine yüz elli ila iki yüz elli hertz arasında bir tepe oluşumu görüyoruz. Çamurlu dediğimiz, uğultulu dediğimiz aslında kısım. Mid bölge biraz çöküyor. Bu fena değil. Yani bunun dümdüz olmasını tabii ki beklemiyoruz. Tizler de gayet yerinde. Burada çözülmesi gereken konu bir, sub'ların yerinin ayarlanması ve seviyenin ayarlanması. İkincisi de şu yüz elli iki yüz elli bölgesinin biraz daha kontrol altına alınması. Ona yönelik bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. İlk ölçüm sonuçları bu şekilde. Birazdan tüm işlemler bittikten sonraki tabloyu da sizlere gösteriyor olacağım. Şimdi de orta kata çıkacağım. Orada da bizim sesçi arkadaşımız Recep var. Yeni bir sistem gelmiş herhalde oraya. Onu kontrol ediyor. Hem ben bir üst katı görmüş olayım hem de nasıl bir sistem var, neler yapmayı planlıyor bir ona bakalım. Şimdi orta kata geldik. Burası canlı performansların olduğu alan. Recep burada bir kalibrasyon yaptı. Az önce test sırasında geldiğim için biraz gürültülüydü. Evet, ne kullandın Recep? Smaart Suite Evo dört ses kartı. Bir de şurada ölçüm mikrofonumuz var. Şöyle. Ve X otuz iki mikser var. Bu video o kadar spontane gelişti ki biz üst katta ayarları test ederken vaktin nasıl geçtiğini anlamadık. Alt kata indiğimizde mekana müşteriler dolmuş, benim ses kartı hala barın üzerinde, bilgisayar barın üzerinde, ölçüm mikrofonu olduğu yerde, çantalarımız her yerde. Birazcık aslında böyle iş üzerinde yakalandık gibi oldu. O yüzden ekipmanları topladım ve videonun devamını orada çekemedim. Fakat ölçüm sonuçlarını ekrana yansıtıyorum. Ekranda görebilirsiniz. Sadece subwoofer'ın yerini değiştirerek ve sub'a giden sinyal miktarıyla birazcık oynayarak bir miktar iyileşme sağlayabildik. Tabii ki oradaki mikser çok profesyonel bir mikser olmadığı için master katındaki E Q sadece bir kilohertz'in üzerine etki ediyordu. Alt frekanslarda hem bant açısından, yani yeterli bant sayısı yoktu, hem de etki anlamında bir şey duyamadık. O yüzden şöyle bir önerimiz oldu.
O mikser kullanılmaya devam edilecekse ana çıkışlara otuz iki band grafik E Q uygun fiyatlı güzel bir çözüm olabilir dedik. Diğer bir alternatif çözüm de çok yüksek maliyetlere çıkmadan bir dijital mikser koymak. Böylece master katına bir E Q atabiliriz. Dijital bir E Q oldukça faydalı olacaktır. Başka bir önerimiz ise mekanın özellikle tavan bölümüne bir akustik düzenleme yapılması. Çünkü mekandaki reverb oldukça yüksekti. Ortamdaki reverb'ü azaltmak akustik anlamda daha iyi bir çıktı sağlayacak. Bununla ilgili önerilerimizi de paylaştık. Hoparlörlerin yerleşim yerleriyle ilgili de birkaç önerim oldu. Hem ufak müdahalelerle ses sisteminin daha etkili çalışmasını sağladık hem de mekanla ilgili geliştirme önerilerimizi paylaştık. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Gerçekten otuz yıllık arkadaşlarımın, çocukluk arkadaşlarımın açtıkları bir mekan. Reklam amaçlı gitmedim. Öyle bir niyetim de yok. Tamamen sırt çantamda bulunan ufak kameramı arkadaşıma verdim. Hani bir baksın belki ilgisini çeker diye. O sırada o da minik böyle şakasına bir vlog çeker gibi yaptı. Hatta onu da Instagram'da hikayemde paylaştım. Sonra aklıma o anda geldi. Ya neden bu işi bir vloga çevirmiyorum? Hani belki birilerinin dikkatini çeker, belki bir farkındalık yaratırım diye düşündüm. O yüzden böyle spontane gelişen bir video çekmek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarz enteresan içerikler görmek istiyorsanız yorumlarda lütfen paylaşın. Kanala hala abone olmadıysanız da abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Dilerseniz kanala destek de sağlayabilirsiniz. Katıl veya süper teşekkür aktif. Ayrıca Gumroad mağazasında da ücretsiz ve cüzi ücretlerle çeşitli ilginizi çekebilecek içerikler bulabilirsiniz. Ev Stüdyo'yu TikTok ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.